Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. <clears throat> El-Babu sani fil ma'muli ve huve ala darbeyni ma'mulun bil asaleti ve ma'mulun bit teba'iyyeti ey i'rabuhu yekunu misle i'rabi metbu'ihi. Evet. Avamil-i Birgivi'den bugün 16. dersimizi okuyoruz biiznillahü teala. Şimdi hatırlarsanız birinci dersimizde, ilk derslerimizde ne gördük avamilin başında? Ne diyordu İmam-ı Birgivî? Diyordu ki ve ba'du fa'lem ennehu la budde li kulli talibi ma'rifetil i'rabi. Diyordu ki i'rabı öğrenmeye talip olan her kişi için gereklidir, kaçınılmazdır. Min ma'rifeti miyeti şeyin. 100 madde öğrenecek, 100 şeyi öğrenecek. Bu 100 şeyden demişti ki sittune minha, 60 tanesi tusemma amilen. 60 tanesi amil, yani amel eden şeyler. Bunları öğrendik. 60 tane amili öğrendik. Amil yani amel eden kelimeleri öğrendik. Lafzi vardı, manevi vardı. 58 tanesi lafzi amillerdi. 2 tanesi manevi amil. Lafziler de kendi aralarında semai, kıyasi diye ikiye ayrılıyordu. Semailer 49 taneydi. Kıyasiler 9 taneydi. Semailer harf-i cer, huruf-i müşebbehe bil fiil, ma vela'el müşebbeheteni bileyse, hurufun nasb, bir de kelimatül cezm, cezm kelimeler. Yani toplam 49 tane semai amil, 9 tane kıyasi amil olmak üzere lafziler toplam 58 taneydi. 2 tane de manevi amil, toplam 60 tane amili öğrendik. Amel edenleri öğrendik. Amel edenleri öğrendik. İmam ne diyordu? İmam-ı Birgivî Kaddesallahu esrarehul aliyye ve radiyallahu teala anhu demişti ki 60 tanesi amil ve selasune tusemma ma'mulen. Demişti ki 30 tanesi de ma'mul. Ma'mulları öğreneceğiz. Yani amele uğrayan kelimeler. Üzerlerinde amel yapılan kelimeler. 30 tane demişti. İşte oraya geldik. El-Babus Sani ikinci bab, yani kitabın ikinci bölümü. Kitap 3 bölümden oluşuyordu ya. 10 tane de i'rab kısmı var. 10 madde. <clears throat> El-Babus Sani fil ma'muli. Ma'mul hakkında. Ma'mulları öğreneceğiz. Yani amele uğrayan şeyleri öğreneceğiz. Ve huve ma'mul ala darbeyni, iki çeşide ayrılıyor. Ve huve o yani ma'mul ala darbeyni iki kısımdır. İki çeşittir. Birinci çeşit nedir? Ma'mulun bil asaleti. Asıl ma'mul. Yani asaletle ma'mul olan. Asil. Hani diyorlar ya falan kes asildir, falan kes yedektir. Veya falan kes asildir, falan kes ikinci derece şeydir. İşte burada bir asil ma'mul var. Asaleten ma'mul. Bir de ve ma'mulun bit teba'iyyeti. Bir de tabi olan ma'mul var. Yani asil ma'mul değil, asil ma'mule tabi olduğu için o da ma'mul olmuş. Hakiki ma'mule, asil olan ma'mule tabi olduğu için kazanmış ma'mulluk rütbesini. Mesela Peygamberler asalet sahibidirler. Onlarda asalet var. Ama sahabiler de onların kemalatından istifade ediyorlar tabaiyet yoluyla. Tabi oldukları için veya bir peygamberin ümmeti, onların ümmeti onlara tabi olduğu için asaleten asıl şey peygamberlere veriliyor. Fakat ümmet de tabi olduğu için tabaiyet yoluyla peygamberlere verilen manevi sofradan istifade ediyor. Misal yani. Şimdi ma'mul yani amele uğrayan, üzerinde amel yapılan, işlem yapılan Arapçadaki kelimeler asil olanlar var, asaleten ma'mul olanlar var. Bir de tabaiyet yoluyla yani tabi olmaktan dolayı asil bir ma'mule tabi olduğu için ma'mulluk işlemini gören, amel üzerinde amel yapılan, üzerinde işlem yapılan ma'mullar var. Ey yani tabaiyetle ma'mul olan nasıl ma'mul oluyor? Ey yani i'rabuhu, onun i'rabı yani onun üzerine gelen i'rab yekunu olur misle i'rabi metbu'ihi. Metbu' yani tabi olunmuş. Yani neye tabi olmuşsa onun i'rabı da onun gibi olur. Evet, yani tabaiyetle ma'mul olan demek, yani hangi hakiki ma'mule tabi olmuşsa eğer, o hakiki ma'mul hangi i'rabı alıyorsa bu tabi olan ma'mul da aynı i'rabı alıyor. Aynı i'rab. Evet. İşte diyor ey yani i'rabuhu, bu tabi olanın i'rabı yekun olur misle i'rabi metbu'ihi. Metbu'unun i'rabı gibi olur. Tabi kime tabi olur? Metbu'a. O metbu'un i'rabı gibi olur. Metbu' yani tabi olunan. Tabi olan kişi metbu' mesela imam. İmam metbu'tur. Cemaat tabi'tir. Cemaat tabi oluyor. Tabi olunan kişi kimdir? Metbu' yani imam. Evet. Ben bir ülkede talebeydim. Yabancı bir ülkede okuyordum. Bir Arap arkadaşım vardı, Yemenli. Farsça konuşuyorduk. Kendisi Arap'tı. Beraber yürüyorduk. Caddede yürüyorduk. Ona dedim ki nereye gidelim? Nereye gidelim? Dedi ki men metbu'e şuma hestem. Dedi ben sana metbu'um. Yani ben sana tabiyim diyeceğine, yani sen ne dilersen, nereye istersen oraya gidelim diyeceğine yanlışlıkla dedi ki ben sizin metbu'unuzum dedi. Men metbu'e şuma hestem. Farsça öyle dedi. Ben sizin metbu'unuzum dedi. Ben güldüm. Dedim madem sen benim metbu'umsun o zaman hadi söyle nereye gidelim? Şaşırdı. Durdu böyle tereddüt etti. Sonra aklına geldi, öyle bir güldü, öyle bir güldü ki ya dedi ben güya Arap'ım dedi. Yemenliydi. Arapçası da çok iyiydi. İsmi Muhammed el-Hamdi miydi? El-Hamdi miydi? Tam hatırlamıyorum. Yemenliydi. Dedi ki ben güya Arap'ım dedi. Yanlış yapıyorum. Sen benim yanlışımı düzeltiyorsun. Sen Arap değilsin. Mesela Türkiye'lisin. Dedi ben sizin metbu'unuzum. Dedim metbu'san ben sana tabiyim. Yani o zaman ben tabiyim. Halbuki <laughs> dedi güldü dedi ben sana tabiim diyeceğime yanlışlıkla ben senin metbu'unum dedim. Diyecektim ben senin tabiinim. Yani ben sana tabi oluyorum. Sen ne dersen öyle olsun. İşte öyle hata yapmış. Demişti ben sizin metbu'unuzum. İşte metbu' yani tabi olunan şahıs. Tabi olan değil. Tabi olunan. İmam metbu'tur, cemaat tabi'dir.
Evet. Ed-darbul evvelu birinci çeşit, yani birinci kısım neydi? Asaleten olan ma'mullar. Yani asil ma'mullar. Tabi olan değil, asil ma'mullar. Ed-darbul evvelu birinci kısım erba'atu enva'in dört çeşide ayrılıyor. Dedik ya ma'mul başta iki kısma ayrılıyor. Asil ma'mul bir de tabi ma'mul. Tabi olan yani asalete tabi olduğu için ma'mul. Aynı onun amelini alan şey. İşte birinci çeşit, ed-darbul evvel birinci çeşit erba'atu enva'in dört çeşide ayrılıyor. Kendi arasında dört kısma ayrılıyor. Merfu'un ve mensubun ve mecrurun ve meczumun diyelim. Dört. <clears throat> Bir, merfu' olan ma'mullar var. Merfu' yani ref' amelini alan. Ref' ameli. Ref' yani damme ameli diyelim şimdilik. Tabi ref' sadece damme demek değildir. Ref'in çeşit çeşit alametleri var. Onları bu kitabın son kısmında, 3. bölümde öğreneceğiz. Şimdilik damme diyelim. Bir damme alan yani merfu' olan ma'mullar. Mesela fail. Fail merfu'tur. Mesela naibi fail merfu'tur. Mesela mübteda, haber, innenin haberi, kanenin ismi. Bunlar merfu' olan ma'mullardır. Bir merfu'. İkincisi ve mensubun. Mensub olan ma'mullar var. Mesela mef'ulu bihi, diğer mef'uller, innenin ismi, kanenin haberi mesela. Bunlar mensub olan yani nasb amelini alan yani fethali olan, sonu fethali olan ma'mullardır. Ve mecrurun, bir de mecrur olan ma'mullar var. Yani sonu kesreli, sonu cer ameli. Mesela mudafu ileyhi. Mesela başına harf-i cer gelen kelime. Mesela Bismillahi. Oradaki isim kelimesi başına harf-i cer b geldiği için mecrur olmuş. Bir de mecrur olan ma'mullar var. Bir de meczum olan ma'mullar var. Meczum yani sonu cezmeli olan. Sonu sakin olan, hareketsiz olan yani. Mesela yensur, lem yensur. Yensur orada meczumdur. Lem yektub mesela veya lemma yektub. Lemma yektub veya li yektub. Sonu cezmeli. İşte diyor. Asil ma'mullar dört kısma ayrılıyor. Merfu'un, merfu' olan var. Mansubun, mansub olan var. Merfu' mansub isim olabilir, fiil de olabilir. Yani merfu' olan ma'mul isimlerden de var, fiillerden de var. Mansub da öyle. Mesela mansub isimlerden de var. Mesela darabe zeydun amren, amren mansub veya len yadribe veya len yansure. Fiil-i mudari de mansub olabiliyor. Ve mecrurun, bir de mecrur olan sonu cer olan ma'mullar var. Muhtasun bil ismi. Parantez içinde diyelim. Bu isme mahsustur. Yani fiil kesinlikle mecrur olamaz. Bunu aklımıza yazıyoruz. Kesin değişmez bir kaide. Fiil, hani kelime üç çeşit ya, isim, fiil, harf. Fiil kesinlikle mecrur olamaz. Hiçbir zaman fiil mecrur olamaz, cerre, sonu cer olamaz. Demek ki mecrur olan ma'mul muhtassun hastır, bil ismi, isme mahsustur. Ancak isim mecrur olabilir. Ve meczumun, bir de meczum ma'mul vardır.
Sonu cezmeli olan ma'mul vardır. O da muhtassun bil fi'li. O da fi'le mahsustur. Kesinlikle isim meczum ma'mul olamaz. İsmin sonu cezmeli olamaz. İsmin sonu cezmeli olamaz. Ha, dursan o ayrı. Mesela diyorsun Zeyd. Mesela diyorsun darabe Zeyd. Aslında darabe Zeydündür. Sen durduğun için Zeyd diyorsun. Değil ki o darabe onun sonunu cezm yapmış. O vakıftır. Vakıf ayrıdır, cezm ayrıdır. Aslında Zeydündür. Darabe Zeydün ama cümlenin sonu olduğu için duruyorsun. Darabe Zeyd diyorsun. O vakıftır. Ona vakıf, durmak. Durmaktan dolayı öyle okuyorsun. Yoksa meczum değil. Yani ma'mul, asaleten ma'mul var. Bir de tabi olduğu için ma'mul var. Asaleten ma'mul olanlar dört kısma ayrılıyor. Merfu olanlar var. Hem isim hem fiil merfu olabiliyor. Mansup olanlar var. Hem isim hem fiil mansup olabiliyor. Mecrur olan ma'mullar var. Sadece isim mecrur olabiliyor. Bir de meczum olan ma'mullar var. O da sadece fiil olabiliyor. Peki harf? Harfa ne olmuş? Harf hiçbir zaman ma'mul olmaz. Yani harf hiçbir zaman amele uğramaz. Onun üzerine amel gelmez. Harf amil olur. Amil olur ama hiçbir zaman ma'mul olamaz. Evet. Emmel merfu'u. Dedi ki merfu' var, mansup var, mecrur var, bir de meczum ma'mullar var. Peki merfu'ları okuyalım. Merfu' olan ma'mullar hangileri? Emmel merfu'u fetis'atun. 9 tanedir. Merfu' olan ma'mullar 9 tanedir. Birincisi el evvelu, birincisi nedir? El failu, fail. Yani fiili işleyen kişi. Fiili işleyen kişi faildir. Ne olursa olsun. İnsan olsun, hayvan olsun, cansız bir nesne olsun, ne olursa olsun fiil kim tarafından yapılmışsa, o fiil kime dayandırılıyorsa diyelim, o fiil kime dayandırılıyorsa o faildir. Yani illa insan olması şart değil, illa hayvan olması, cin, melek olması şart değil. Taş da fail olabilir mesela. Mesela diyelim sakatel hacer. Sakate düştü. Kim düştü? Fail kim? Düşen kim? El hacer, taş. Orada fail. Demek ki fail yani fiil kime dayandırılıyorsa, fiil kimden sudur etmişse o faildir ve fail her zaman merfu'tur. Merfu yani sonu dammelidir. O kelimenin sonu dammeli veya ref'in diğer alametleri olacak. Ya damme olacak ya diğer alametleri bu kitabın 3. bölümünde öğreneceğiz. El evvelu el failu nahvu örnek Rahimallahu Teala et-taibe. Rahime merhamet etti. Rahime fiil. Rahime merhamet etti. Kim merhamet etti? Fail kim? Allahu. Bakın merfu. Sonu dammeli. Allah'a diyemiyoruz. Rahimallaha diyemiyoruz. Rahimallahi diyemiyoruz. Fail merfu'tur. Rahimallahu. Allahu fail. Teala yüce. Onun sıfatı. Kime merhamet ediyor? Etmiş. Et-taibe tövbe edene. Taib ismi faildir ve aynı zamanda rahimenin mef'ulu bihisidir.
Evet, taib kelimesi sarf açısından ismi faildir. Nahu açısından baksak rahimenin mef'ulu bihisidir. Nasıl Allahu rahime fiilinin failidir? Et-taibe de rahime fiilinin mef'ulu bihisidir. Yani rahime merhamet etti. Kim etti? Allahu Allah. Kime etti? Et-taibe günahkar. Bakın mef'ulu bihi mensup okunuyor. Taibe. Ona taibu diyemiyoruz. Rahimallahu Teala et-taibe. Ve sani ikincisi naibül faili. Naibül faili. Failin naibi. Naib yani vekil. Yani onun yerine geçen. Naib. Naibül faili yani failin vekili. Failin yerine geçen. Nerede fail yok? Dikkat edin, emsileyi hatırlayın. Bazı fiiller neydi? Binayı meçhul. Onların faili zikredilmiyor. Fail meçhul. Fail gelmiyor. Mesela nusire Zeydün diyoruz. Nusire yardım olundu. Zeydün Zeyd'e yardım. Ama yardım eden kim? Zikredilmiyor. Binayı meçhul fiillerin faili zikredilmez. Kesinlikle. Kesinlikle fail zikredilmez. Peki fail olmayınca kim gelecek failin yerine? Naibe fail gelecek. Yani hakikatte mef'ulu bihi olan manada mef'ulu bihi fiil ona yapılmış. Mesela nusire Zeydün. Nusire yardım olundu. Kim yardım olundu? Zeydün. Zeyd yardım olundu. Zeyd'e yardım olundu. Zeyd aslında mef'ulu bihidir ama fiil binayı meçhul olunca fail gidiyor. Fail zikredilmiyor. Onun yerine o mef'ulu bihi gelip naibi fail oluyor. Naibi fail de aynen fail gibi merfu'dur. O da aynen fail gibi sonu dammelidir, merfu'dur. Ona da naibi fail deniyor. Fail değil, naibi fail. Failin yerine gelmiş yani. Ve sani, merfu'ların ikincisi, merfu' ma'mulların ikincisi naibül fail. Failin naibi nahvu ruhime. Bakın, dikkat edin ne güzel örnek veriyor İmam Birgivî. Rahimallahu. Orada rahime binayı ma'lum, Allahu fail. Fail getirildi. Burada ruhime merhamet edildi. Kime merhamet edildi? Ruhimet taibu. Tevbekara merhamet edildi. Bakın. Rahimallahu et-taibe. Orada taibe, taib kelimesinin sonu fethalı, mansup. Çünkü orada mef'ulu bihi. Fiili meçhul yapıyoruz. Ruhime diyoruz. Merhamet edildi. Kime merhamet edildi? Artık faili Allah kelimesi zikretmiyoruz. Faili zikretmiyoruz. Ruhime merhamet edildi. Kime? Et-taibu. Tövbekara merhamet olundu. Tövbe edene merhamet olundu. İşte ruhime fi'li madi binay meçhul. Et-taibu onun naibi faili. Nahu ıstılahında buna naibi fail diyoruz. Evet. Ruhimet taibu. Tövbe edene merhamet olundu. Tövbe ediciye merhamet olundu. Dersimiz buraya kadar yeter olsun. Diğer merfu'ları diğer dersimizde okuyalım. Yarınki dersimizde okuyalım. İbaremizi okuyalım. El-babu sani fil ma'muli. El-babu sani fil ma'muli ve huve ala darbeyni ma'mulun bil asaleti ve ma'mulun bit teba'iyyeti. Ey i'rabuhu yekunu misle i'rabi metbu'ihi. El-darbul evvelu erba'atu enva'in. Merfu'un ve mansubun ve mecrurun muhtasun bil ismi ve meczumun muhtasun bil fi'li. Emmel merfu'u fetis'atun. El-evvelu el-fa'ilu. Nahvu rahimallahu teala et-taibe. Ve sani naibül faili. Nahvu ruhimet taibu.